Projeyi savunmuştum. Neden savunmuştum? Çünkü üç unsur vardı orada. Bir tanesi ki bayağı bir geniş alan o biliyorsunuz. Altı bir çarşı konseptinde olacaktı ve önü yeşil alan. Yani halka devamlı açık. Ee, oradaki kafelerde oturabilecek, hatta banklarda oturabilecek, hiçbir ücret ödemeden onun yeşil alanına yararlanacak, aynı zamanda alışverişini yapacak. Ee, bir aşağıda zemin katta bir e, çarşı projesi idi. Onun üstünde beş katlı bir yapı projesi vardı. Ve yan tarafında da hemen bir e, otel yeri ayırmıştık, ayrılacaktı. Orada turizm. Fakat o meclisten kabul görmedi. Ben onu savunmama rağmen. Ve işin e, başka boyutlara çekildi. Efendim, işte milletvekiline çekildi, başka yerlere çekildi. Yanlış. Ben e, katılmıyorum. E, çünkü bizim için mühim olan mülkün kimin olduğu, kimin yapacağı değil, orada ne olacağı önemlidir. Eğer kent yararına bir şey olacak idiyse yapılmalıydı. E, o mesela o kaldı. Sonra hepsini beraber değerlendirelim diye bir karar çıktı. Tabii şimdi çalışacak arkadaşlar. E, ama zaten orada ne olacağı belli. Yani <clears throat> e, köy hizmetlerinin olduğu alanda zaten otel inşaatı alanı var. Ondan sonra eski Tekel Şarap'ın deniz kıyısındaki alan Çanakkale Belediyesi'ne terk edilecek alan. Bunun terk taahhüdü olan bir alan. Yani e, Tekel Şarap'ın eski yolun öteki üst tarafındaki alan bir inşai faaliyeti geçeceği zaman ruhsat almadan önce orayı belediye terk edecekler ve belediye de orayı yeşil alan olarak halkın yararına sunacak. Onun yanında zaten Akfa fabrikası vardı. İşte o olamadı. O şekilde kaldı. Öyle bir yapılanma olsaydı bence çok uygun olurdu. Daha sonra bir özel mülkiyet var. Ondan sonra Yeşil Park yine bir özel mülkiyet. Oralar o tür işlemler, yani daha doğrusu o aynı şu andaki fonksiyonu değil ama konaklama tesis alanları, günübirlik tesis alanları, konaklama tesis alanları gibi yine turizme ve halka açık hizmetlerin verileceği alanlar olmalı.
Günübirlik konaklama.
Yani orada konut olmamalı e, diye düşünüyorum. E şimdi şöyle dendi. Ev canım şeyde konut kabul ediyorsun da burada niye etmiyorsun? Oranın projesi, o konsept farklıdır. Buralarda o kadar alan yok. Zaten o kadar bir şey. Onları sadece daha e, konaklama, e, tek başına konaklama tesisine ya da günübirlik tesise uygun alanlardır. Sonra yat limanının yapılması planlanan, öngörülen, e, şu anda <clears throat> belediyenin e, şeyinde, kirasında olan e, alan var. E, vakfa ait büyük çoğunluğu. Yani sörf merkezinin olduğu alanı söylüyorum. Daha sonra zaten bir yeşil alan var yanında. Ona yapacak bir şey yok. Sonra iki yüz seksen altı geliyor ve bizim sahil aşağı yukarı tamamlanıyor. Sonra da vakfın şeyleri var ki onlar da süreç içerisinde planlanır. Dolayısıyla çok fazla Bir e, şeye ihtiyaç yok. Büyük planlamalara ihtiyaç yok. Burada alanlar belli, yapılacak işler belli. E, ama orada böyle bir şey oldu, çekişme oldu. Efendim işte e, eğer AKFA olacaksa özel idarede olsun, olmazsa öyle olur. Şarta bağlandı. Sonra da iş meclisten e, kalktı. Bence yanlış oldu ama oldu. Meclis kararına saygılıyım.